Gel. Gel.
Kime? Ama neyse, araba vurmuş, öyle güzel bir şey değil. Bize bir haber verin, ne bileyim, o ormancısı lazım artık.
Milli Park'ta adam.
Tamam, numarayı bana atsana mesajını. Evet, sen hasta mısın? Sen hasta mısın?
Ya kan işiyor la, araba vurmuş la.
Araba vurmuş ya. Görmüşsen bak bak.
Ya nereye atsak?
Epeydir, epeydir burada, baksana hayvan. Ne oldu? Araba mı çarptı sana?
Sen kaç. La kaç lan geldi. Ana. Şeytan vallahi ya.
Gel, gel, gel.
Ayaklarına baksana.
Bakayım sen. Sen orada ekmek var mı la?
Benim ekmeğim nerede?
La oradan. Kemal, oradan az bir getir bana, bir atın bana la. Gel. Senin ne oldu? Sen hastalendin mi? Seni araba mı vurdu? He? Allah'ın balı. Gel. Gel bakayım hele. Gel, gel. Sen nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Oğlum fazla kopartma, ben yiyeceğim ha. La oğlum, ayakları yara la. Kemal. Hele ver, bana versene, ağzına bir la. Ye, ye. Ye. Ye, al ekmeği, al. Al. Kaşar da, bir bakayım hele bir. Elini çıkar, gel bana dala la. Gel bakayım hele bir. Hele gel bana bakın. Gel, gel.
Az koymayın. Oğlum, kaçacak la.
Hadi. Gel, bana doğru gel. Dur, dur.
Gel aha, aha. Ulan la! Te! Te! Pardon.
Sıçtın mı orada ki?
Ay, ya ben hastaneye götürelim mi kopart?
Arkadaşlar, Erzurum İspir, ben karayollarında çalışmaktayım. Arkadaşlarımla beraber yol temizliği, kanal çalışması yaptığım sırada arabadan indik, bir ayı gördüm. Ayı yanına yaklaştığımda ayı duvardan düşmüş, meğerse ölmemiş. Ayı ölü numarası yapmış. Ben yanına yaklaştım, dedim bir videoya çekeyim. Ayı ölmüş, zorun kenarına gömelim dedim. Salih Al ve Kemal Yıldırım'la beraber. Bu arada telefonu elime aldım. Telefon ayıya dedim bir fotoğraf çekileyim diye. O arada biraz uzaklaştım. Uzaklaştım, bir arkadaş bana düdük çaldı arabayla. Adama doğru sırtımı döndüğümde arkadaşım ayı canlandı dedi. Ben döndüğüm sırada ayı ayağımdan dişlemeye başladı. Canımın acısıyla ayının boğazından tuttum. Ayıyı yukarı kaldırdım. Boynunu sıktım. Dedim yani öldürmeye çalışayım. Ayı bir el kollarımdan kurtardı. Şu elimi ağzına aldı. Elimi ağzına aldı. Elimi sallamaya başladı ve dayandı, pençeleriyle beni yere yatırdı. Yere yatırdığında suratıma tam ayı dalacağı sırada alttan yukarı elimi boynuna attım. Bu arada kan kaybından vücudumun direnci tükendiğinden ayı yüzümü parçalayacaktı. Benim arkadaşım Salih Al koştu yanıma geldi. Bunun ağzına 4-5 tane tekme attı ve ayı beni bıraktı, orayı terk edip gitti.